<laughs> Kızım birazdan misafirler gelecek. Hemen makyajını yapmalıyız. <laughs> Anne dur tamam. Aa, ay kızım olur mu? Anne yeter ya, çok abarttın. Kızım makyajsız olmaz. Hadi düzgün dur. Tamam tamam yani. Düzgün duracağım. Bak bu zaten aile arasında olacak. Rujunu da sürelim. Tırnakların kurumuştu. Biraz da bundan. Tamam. Makyajın hazır. Anne makyaj yapmama gerek yoktu ki. Niye yaptın? Kızım sen ünlü bir çocuksun. Ve mükemmel de bir D J. O yüzden e, sen böyle çıkamazsın doğum gününe. Makyajsız doğum günü mü olurmuş? Benim zamanımda herkes doğum günü makyaj yapardı. Anne Hilal teyzemler gelecek mi? Kızım onlar gelemeyecekler çünkü onların vizesi yok harikalar diyarına. Hmm. Allah'ım ki de gelmiyorlar. Anne. Ne? Kızım, kızım senin te- sen sakın Hilal teyzene çekme, tamam mı yani? O çok inek biri böyle. Zaten sen onun çocukluğunu görsen. Anne ben anne ben sen ben, ben sana çekmem ha. Ben teyzelerime ne çekerim. Neyse ya, Nilay da geliyor değil mi? Ben Nilay'ı çok istiyorum. Tabii ki Nilay gelecek kızım. Bu aile arası bir doğum günü. Tamam. Bu arada sana aldığım hediyeyi de çok beğeneceksin. Tamam anne merak etme, ben herkesin hediyesini severim. Doğum günü kutlu olsun Kumsal. Doğum günü kutlu olsun. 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 Teşekkür ederim ay. Teşekkür ederim hayvanlarım. Kumsal bak söz ver bir daha beni kaybetme tamam mı? Tamam leblebi zaten sen kaybolunca şey olmuştum. Hı hı. Hadi kızım birazdan gelecek herkes. Çocuklar bensiz gitmeyin. Geldim ben de. Tık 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 tık. Yaşasın ilk misafirlerim. Gel gel. Evet hadi açalım. Aç kapıyı kızım aç. Acaba kim? Çok merak ediyorum.
<gasps> Eylem teyze. Oo canım benim gel. Gel. Woo. Ha? Anne ne yapıyorsun? Eylem yani bir şey diyeceğim. Bu senin kızınmış gibi seviyorsun, farkında mısın? Tamam benim de yeğenim yani, ne var bunda? Bu benim kızım, senin değil yani. Git kendi kızını böyle sev. Şuna bak. Üf. Bak kıskanıyor işte, kıskanıyor. Neyse Eylem teyze, Nilay da geldi değil mi? Tabii ki. Tabii ki geldi. Belinay da geldi. Biz geldik. Oh hoş geldiniz yeğenlerim. Nilay! Yeah! Hadi gel. Bak burada e, çocuklar masası. Şurası benim yerim. Ben burada oturacağım. Hediyeyi nereye bırakabilirim? İşte ben ilk senin hediyeni açacağım. Merhaba Kumsal. Merhaba Sara abla. Ay ne güzel bir doğum günü. Ne güzel bir doğum günü. Kumsal ben de buradayım. Aa merhaba Belinay abla. Hı, akşamın köründe yapıyoruz partiyi, bakmayın. Hı, ne sorun vardı ki yani, akşamleyin olan doğum günü partileri çok daha iyi olur. Olur. Eh, geldim ben de. Hilallerin gelemeyecek olması çok kötü. Evet. Aslında çok iyi. Aman neyse canım, boş ver. Bizim Hilaller'de biz kendi eğlenmemize bakarız. Öf, senin de şu Hilal'e duyduğun nefreti anlamıyorum gerçekten. Kumsal hediyelerini açmayacak mısın? Açacağım tabii ki de ama önce herkes gelecek. Daha anneannem gelmedi ve Hello Kitty'ler. Aslında evet, onların da gelmesi gerekiyor. Hı. Yaşasın, artık aynı yaştayız. Sen daha büyüdün. Ben ben sıfır yaşındayım. Sen hala sen bir yaşına girdin. Evet. Ben üç yaşındayım valla. Valla ben on ben on iki yaşındayım. Çocuklar e, neyse. Neyse gerçekten. Neyse hadi. Daha herkes gelmedi ama.
Hadi beni takip et. Kuromi, Hello Kitty kendini evde unuttu deme bana. Yok anne, unutur mu burada? Ne, Hello Kitty yok. Buradayım buradayım, merak etmeyin, kaybolmadım. Of kızım, beni çok korkuttun. Ding dong. İkinci misafirler. Anne sen hastaya bakar mısın? Tamam kızım. Gel ben açacağım kapıyı. Merhaba. Merhaba Jale teyze. Merhaba canım. Yaşasın. Heh, gel Kuromi. Baba. Vay. Doğum günün kutlu olsun. Hı. Teşekkür ederiz. Ne haber kuzen? İyi valla. İyi. Oo. Oo. Aa. Aa, bizim Nilay'la Belinay da buradaymış. Onlar da olacak tabii. Nilay benim en sevdiğim kuzenim. Neyse. Of ya, benim yaşım yok. Neyse. Da şimdi son bir kişi kaldı. Anneannem. Öf ya. Ne? Anneanneni de mi çağırdın? Ya çağıramaz mı yani? Sonuçta anneannesi. Hayır. Öf, annem şimdi ben... Durun bir dakika, biz size parti şapkası vermedik. Ben de Kuromi çıkar bunu. Al bak senin için Hello Kitty, bu sana. Sonra burada iki tane daha var. Nilay. Ben şu tacı çıkartayım. Ah, Eylem teyze, Sare abla. Şimdi Jale teyze ile Merta. Eh, burada. Teşekkür. Oo, çok güzel oldu. Aa, anneanneme kalmadı. Dur şu uygulamadan hemen alayım bir tane. Nerede şu parti şapkaları? Ha, anneannem de bunu alsın. Birazdan gelir. Eh, geldim torunumun evine. Tık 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 tık. Anneannem geldi.
Ay canım benim. Kurban olurum ben sana. Ay. Gel bakayım. Oo, diğer torunlarım da buradaymış. Al anneanne senin için. Teşekkür ederim canım torunum benim. Doğum günün kutlu olsun. Ay canım torunlarım benim. Nilay, Belinay, siz de mi buradasınız canlarım? Oy hepsiniz çok tatlısınız. Merhaba çocuk. Oy Sare. Merhaba anneanne. Evet. Aa, Hilaller yok mu? Yok, geleceklerdi de harikalar diyarı vizeleri yok onların. Ha, o yüzden gelemediler. Evet, biz zaten taşındık ya. Bize, o yüzden otomatik vizemiz var. Zaten biz de biz zaten otomatik burada yaşıyorduk. Hı. Evet, şimdi o zaman hediye. Önce hediyelerimi açmak istiyorum. Peki kızım, sen nasıl istersen. Nilay ver, ben önce senin hediyeni açacağım. Tamam. Oo, çok güzel. Bak arkada kuzenlik. Bunlar kuzenlik tacı. Aa, çok şeker bir hediye. Ya, teşekkür ederiz. Teşekkür ederim ama şu an parti şapkası takacağım için bunu dolabıma kaldıracağım. Bir dakika Mert, bir dakika Mert abi, anneanne çekilir misiniz? Şunu hemen şu çekmeceye yerleştireyim. Ha, Belinay abla aynı taştan bende de vardı bu arada. Ha, biliyorum biliyorum. Biliyorum. Peki sıra sende o zaman. Bu resmi bana mı yaptın? Evet. Mükemmel duruyor. Hemen bunu... E... Anne. Hallediyorum kızım. Buraya astım resmini Belinay abla. He he, onu ben teşekkürler, onu kendim yaptım. Tamam, şimdi Hello Kitty ab- hem de Hello Kitty ablanın hediyesini açacağım. Çok şeker. Teşekkür ederim. Vay, harika bir soğancık. Ee, nereye koysam? Ee, ha, tamam, burada dursun şimdilik. Kuromi, heh, al hediye. Al, bu da benim hediyem. <gasps> Ee, uzun zamandır istediğim o oyuncak. Kızım söyleseydim ben alırdım sana. Anne ya, üf, kıskanma sen hemen herkese. Ben de hemen gidip bunu e, ben bunu soğanın yanına koyayım. Teşekkürler Kuromi, bu benim çok istediğim bir oyuncaktı. Bir şey değil. Hmm, şimdi ki şimdi açmadığım en genç kişi Sare abla kaldı. Tamam, al bakalım hediyemi. Umarım beğenirsin. <gasps> Aa! Aa! Çok güzel. Te- <laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Yaşasın. Çok, çok güzel bir yastık. Hemen bunu yatağıma koyayım. Ay, ne diyeyim, beğenecek mi acaba? Şimdi sıra annemde. Bakalım o bana ne almış. Çok merak ediyorum. Muhtemelen yeni moda bir şeydir ama. Evet. Ay kızım, nereden bildin yeni moda olduğunu? Anne. Sen, sen hep yeni moda alıyorsun da o yüzden. Tamam. Bakacağım neymiş. Anne bu, bu sizin firmanın yeni ürettiğinden mi? Evet kızım. Pek ihtiyacım yoktu ama yine de teşekkür ederim. Derim. Bir şey değil canım benim, kullanırsın. Buna da pek ihti- Ay buna aslında pek ihtiyacım yok ama neyse şimdi koyayım. Hmm. Evet şimdi ş- Aa bakım sep... Evet senin için ben kendi ellerimle bakım sepeti yaptım. Ha sanki kumsal ondan sa- ona sahip olamayacakmış gibi. Ya öf, susar mısın? İçinde oyuncak bile var. Teşekkür ederim. Hemen bunu banyoya götüreceğim. Bu çok daha şeker bir bakım sepeti. Tam benim yaşımdakilere uygun. Annem bana böyle bir bakım sepeti alabilir ama ben yine de e, teyzemin almasına sevindim yani. Teşekkürler. Ah! Ay şimdi Mert abi. <gasps> Gudetama oyuncağının yeni çıkan versiyonu. Heh, evet senin için aldım. Teşekkür ederim. Bu oyuncağı çok istiyordum hep. Şunu şöyle koyayım. Pekala, şimdi anneanneminkini açacağım. <gasps> Puşiş, bana puşiş şapkası örmüşsün. Sen de el, elbette senin için öl, elbette, tur, o, elbette güzel torunum, güle güle kullan. Teşekkür ederim anneanneciğim. Uf, sanki o puşin şapkasından alamayacağız. Şşt, sus. Evet, son Jale teyzenin hediyesi kaldı. Çok beğeneceksin. Şimdi aç bakalım. <gasps> Bu, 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 bu. Yaşasın D J'lik.
Çok güzelmiş Jale teyze, teşekkür ederim. <laughs> Bir şey değil. Şimdi pasta vakti. Yaşasın pasta. Peki ben şöyle mum yakayım. Bir de şunlar. İyi ki doğdun kumsal, iyi ki doğdun kumsal. Al. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Hadi mumu üfle ve bir dilek tut. Yeah. Şimdi pasta servisi vakti. Bekleyin, ben hallederim. Ve bu partinin sonunda herkes mutlu bir şekilde pastasını yiyor. Hmm, çok lezzetli pasta. Evet. Mutlu bir parti daha.